Merhabalar. Çiftliğe geldik yine. Çok güzel bir gün ve bu muhteşem varlıklarla bir arada zaman geçirdik. Ben ne kadar binemesem de arkadaşımı izledim. O da çok keyifliydi. Ve doğanın içindeyiz. Çok güzel ağaçlar. Burada ufak bir dere de var. Onun yanında biraz oturdum. <laughs> Çok şeker. Burada farkında olduğum şeylerden biri de aslında doğanın hiç direncinin olmaması. Hiçbir direnç yok. İşte ağaç yaprağını döküyor, direnmiyor. Hiçbir değişime, mevsimlerin gelip geçmesine, hiçbir şeye direnç göremiyorsunuz doğanın içinde. Peki siz hayatınızda nelere direniyorsunuz? Ne kadar direnç kullanıyorsunuz? Geçmişte yaşadıklarınıza, başınıza gelenlere, olanlara. Şöyle bir bakar mısınız? Hala enerjetik olarak nelere direniyorsunuz? Neleri savunuyorsunuz? Kaç tane direnç noktası kullanıyorsunuz bunun için? Ve enerjinizin ne kadarını direnmek için harcıyorsunuz? <laughs> Arada lafa karışıp dürtüyor beni. Ben de buradayım diyor. Evet, görüyorum senin burada olduğunu. Oo, çok şekersin. Tekrar konumuza dönelim. Ne kadar direnç kullanıyorsunuz? Ve bir bakın ne kadar enerjiniz gidiyor buna. Hala çok geçmişte kalan annenizle olan itirazlarınızı mı yaşıyorsunuz? Babanıza olan itirazlarınızı mı, dirençlerinizi mi yaşatıyorsunuz? Size dayatılan şeylere mi? Ya da iki türlü hem direnip hem uyumlanmaya mı çalışıyorsunuz? Ve bunun için ne kadar zaman ve bedeninizle çaba harcıyorsunuz? Hala neye karşı, kime karşı savunuyorsunuz, yaşamınızda savunmada bulunuyorsunuz? Ya hiç savunmasaydınız? Ya sadece bir doğa gibi alıp kabul edebilseydiniz her şeyi, yaşamınızda neler değişirdi? Neler yaratırdınız, neler yapardınız, nasıl olurdunuz? Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.